Koronavirüs salgınında bilgisayar ve telefonlar daha çok kullanıldı. Dijital oyun bağımlılığı da arttı. Dünyada geçen yıla oranla yılın ilk 3 ayında mobil uygulama indirme sayısı %10 artarak 31 milyara ulaştı. Mobil uygulamalara 9 milyar dolardan fazla para harcandı. Bu yükleme ve harcamaların çoğu mobil oyunlar için yapıldı. Veriler Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin araştırmasından. Araştırmaya göre dünya genelinde toplam 2,5 milyar dijital oyuncu var. Türkiye'de indirilen oyunların %49,2'si aksiyon macera kategorisinde. Aksiyon ve macera oyunlarını yapboz ve yarış oyunları takip etti. Tehlikeli nokta ise oyun bağımlılığı. Sürekli oyun düşünmek, oyun sırasında çok hırslanmak, günlük hayattaki görev ve sorumlulukları aksatmak, oyun karakterlerini gerçek hayatta yaşatmak ve içe kapanmak bu bağımlılığın belirtileri arasında.
Anne bak ne yapıyorlar?
Peki aileler ne yapmalı? Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi, dijital oyun bağımlılığına karşı alınabilecek önlemleri yayınladığı videoda anlattı. Daha çok sosyalleşme, yüz yüze iletişimin arttırılması, yeni hobilere teşvik, oyun aletlerine erişimin kısıtlanması tavsiyeler arasında.